Babam gece geldi, atı bağladı elinde bir çakmağına. Geldi ateşi ileri etti, bir ıhlamur çayı kaynıyor, üstten bir kutu demlik var, simsiyah. Döktü çayı içi, cigarayı yaktı bunu. Anam dedi ki, ihtiyar dedi, seni niye çağırmış Kara Sabri? Kız adama düğünlük yapmışız ya dedi. Ben sağ korkuma söyleyemedim, böyle böyle dedi dedi. Ne oldu ya dedi, aa bu kağıdı al ver dedi, yarın aşağı gitsin dedi. Perşembe günü akşam dedi, yüzük takacak dedi.
Hadi.
Bunun babası da oradaymış o akşam. Konuşmuşlar, dinleşmişler. Ey dedik, çok şükür Allah'ıma. Ben şimdi düşüneyim. Allah razı olsun elindeki Kara Sabri. Baba adammış. Ali Şengil'den evlenseydin.
Gördün mü?
Kabları çaldılar. Hani bunu muhtara iyi anlattım. Ne kadar mal varsa çaldılar.
<laughs>
Atları Sinop'a geçirdiler. Ondan sonra ha, Osman kökünü kestiler.
Senin hapise çıkma şansın hiç yoktu diyeyim da.
Hepsi ben içeride çürür gider.
Ama gördün mü diyor.
Ha, kendi adamlarını atmazlar. Koraklının çocuğu bunlardan yani.
Ne atarlar onu sen çocukluğuna kadar.
Ha, Allah razı olsun diyeyim yani. En büyük darbeyi yedim ama dua edeyim şimdi. Öyle mi olacak abi?
Sen de o dua etmeye devam et yine.
Her gün de dua edecek değilim koyalım sana.
Evet.
<laughs>
İyi kalkalım mı yoksa?